İlkkan, merhaba. Sana gel 3 tane toy box aldım anneciğim. Renkli renkli hem de. Ay, Hello Neighbor geldi. Bu Hello Neighbor'ın boyu niye bu kadar kısa? İlkkan, İlkkan elimden alıyor çikolataları. İlkkan çikolataları aldı kaçıyor. İnanamıyorum. Bu Hello Neighbor kısalmış.
Geliyorum, onu alacağım.
No no diyecek İlkkan sana, kaç bence. İlkkan, bunun boyu çok kısa bu Hello Neighbor'ın. Bu cüce olmuş. İnanamıyorum. Çok komik bu Hello Neighbor. Hello Neighbor'ı İlkkan kovalıyor. Normalde onun <laughs> İlkkan, bir şey söyleyeyim mi? Normal şartlarda Hello Neighbor'ın İlkkan'ı kovalaması lazımdı. Hello Neighbor kaçıyor, İlkkan kovalıyor. Hello Neighbor, ver çikolatalarımızı. Hello Neighbor, çikolatalarımızı ver bize. Hello Neighbor. Hello Neighbor, o çikolataları verir misin? Renkli renkli çikolataları bize ver.
Benim.
Onlar İlkkan'ın. Benim o diyor. Hello Neighbor konuşmaya başlamış. Hello Neighbor. İlkkan. Bunun boyu kısalmış ya. Bence bu çikolataları Hello Neighbor'a verelim. Sence? Baksana, bu Hello Neighbor çok küçük ya. Minnacık. Bunu sevelim. Kız, bıcı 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 bıcı. Ay, Hello Neighbor gülüyor. Hello Neighbor, onlar senin olabilir artık. Senin onlar artık, tamam mı? Sana verdik. Yiyebilirsin. Git hadi. Hoşça kal. Bay bay yap. Hadi evine gidiyor Hello Neighbor. Mavi.
Mavi.
Mavi. Mavi mi yiyeceksin Hello Neighbor? Başka hangi renkler var gösterir misin bize?
Bu.
Sarı ve yeşil. Hello Neighbor'ın çok güzel çikolataları oldu. Ben İlkkan'a sonra tekrar alacağım. Bu Hello Neighbor çok küçük olduğu için üzüldük. Bana mı diyor? Bu yine gelir herhalde bizden çalmaya. Neyse, hadi hoşça kalın çocuklar.
Hello Neighbor, bir daha gelir misin?
Geleceğim diyor. Baksana sese. Baksana, geleceğim diyor. Ay, bu bizi hep ziyaret eder.
Ay ben korkuyorum ya. Rüyalarıma girmezsin değil mi? Rüyalarıma da mı gireceksin? Hı? Hayır.